Adana'da çekimleri devam eden Dayı filmi ikinci kez taciz iddiasıyla gündemde. Bu kez çocuk oyuncu koçu Yağmur Çağlan, görüntü yönetmeni Mehmet Türksoy Gölebey'in sözlü tacize uğradığını öne sürerek şikayetçi oldu. Savcılık soruşturma başlattı. Ufuk Bayraktar'ın hem başrolünü üstlendiği hem de senaryosunu Serkan Öztürk'le kaleme aldığı Adana'da çekilen Dayı filmi ikinci defa taciz iddiasıyla gündeme geldi. İlk olay geçen hafta yaşanmıştı. Makyöz Alev Ünal Nair ve kuaför Metin Tektaş, Ufuk Bayraktar tarafından fiziksel ve sözlü tacize uğradıklarını ve tehdit edildiklerini öne sürdü. Bayraktar iddiaları reddetmiş, Sinema Televizyon Sendikası da açıklama yaparak olayı kınamıştı.
Bu adam diğerlerinden farklı.
Çocuk oyuncu koçluğu yapan Yağmur Çağlan, çekim arasında bir at arabasının yakınında dinlenirken görüntü yönetmeni Mehmet Türksoy Gölebey'in tacizine uğradığını öne sürdü. Tarsus Polis Merkez Amirliği'ne başvurarak şikayetçi olan Çağlan ifadesinde şunları söyledi. Filmin Tarsus çekimlerinde Mehmet Türksoy Gölebeyi isimli şahıs "Şşt kızlar" diyerek kaşıyla atı gösterdi. Baktığımızda erekte olmuş atın cinsel organıyla karşılaştık. Gölebeyi imalı bir şekilde "dikkat edin ha" deyip kahkahalar atarak güldü. Gururum kırıldı. Setteki işimden ayrılarak İstanbul'a döndüm. Kendisinden davacı ve şikayetçiyim. Olay sırasında film ekibindeki tüm arkadaşlar bana destek çıktı. Bu beni çok mutlu etti. Şikayet üzerine karakola çağrılan Mehmet Türksoy Gölebeyi olay sırasında cinsellikle ilgili bir imada bulunmadığını iddia etti. Ben hayvanların davranışlarından anlayan biriyim. Atın o halini görünce kız arkadaşları uyardım. Çünkü atlar o vaziyette saldırgan oluyorlar. Arkadaşlara zarar vermemesi için uyarı amacıyla seslendim. Herhangi bir cinsel amaçlı düşüncem yoktu. Savcılık Gölebeyi hakkında soruşturma başlattı.